Oğlum, şimdi biz yurdumuzu çok sevmiyor muyuz?
Evet, çok seviyorum.
Bize de bu yurdu çok seven biri gerekmez mi yani?
Doğru. Kim onlar?
Yurtseven kardeşler.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Yarana ben anasını satarım. Aman her yeri tozumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar? Vay anam ben bela mıyım be? Vay anam gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol. Ey anam tekerim fır dönüyor ey anam. Bak kızlar bakıyor çekilin yoldan bir bela geliyor.
Bas gaza, bas, bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan.
Nasıl?
Çok fena bir şeydi ya. Küçüğü twerk attı ya.
Ama bizim kızlar iyiydi.
Kızlar nereden bizim oldu ya?
Oğlum Ankara'da gelen kızlar var ya, o kızlar kızlar. Aynı kızlar.
Ne diyorsunuz abi?
Arkadaşlar bu şekil olmaz ya. Yani hayaller çok güzel. Tabii ki de çok güzel. Çok hoş ama bu şekil olmaz. Sarmaz baba, olmaz yani. Bir şey lazım.
Kaldınız mı örümcek yarime? He? Kaldınız mı?
Kaldık galiba. Galiba kaldık, evet. Telefonun sesini biraz kıs ya.
Evet. Kalmadık! Örümcek yarimine kalmadık.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Ya İrem Derici mesaj atmış.
İrem Derici mesaj mı atmış?
Neymiş?
Gerçek oğlum, ger gerçek değildir lan o. Sil lan onu.
Gerçek oğlum, manyak mısın? Oğlum İrem Derici lan, görmüyor musun?
Vallahi mi diyorsun?
Onaylı tiki var.
Hani ne yazmış?
Ee, dur. Şey, e, gençler bahar şenliğinize gelirim tabii ki. Dombili. De, dom. Gülücük atmış ama.
Altta kalma. Gel bekliyoruz çırpı bacak desin bunu.
Ya oğlum bir dur be.
Altta kalmasın çocuk.
Verdiği akla bak ya. Başka, başka ne yazmış?
Ee, gençler benim için çok önemli diyor.
Ya ne bu havalar, sanki kendi altmış beş yaşında ya.
Ya oğlum bir, bir dur ya.
Ne bu ya?
Allah Allah. Ne, ne zaman ne zaman gelirmiş dur.
Ne zaman sor, sorayım? Ee, ne zaman ki geliyor ki? Oğlum ben yazamıyorum ya, sen yaz.
Allah seni ne yapmasın ya.
Heyecanlandım.
Pati ne zaman geleceksin bizim buralara?
Ya oğlum ver şuna. Kültür şoku yaşatıyorsunuz ya.
Diyor ya.
Kardeşim ne zaman sen gelmiş
Ver şunu ya. Allah'ım yarabbim. Gel abi sen de böyle şuraya.
Ne?
Ses kaydı yollayalım ya. Ses kaydı. Ne?
Ya çok heyecanlandım ondan. Göndermedin değil mi?
Göndermedim kardeşim.
Tamam tamam gönderme.
Tamam.
Allah orada ya.
Sakin ol. Ee, İrem e, selamlar.
İrem kadanı alırım kurban oldum gel.
Abi, ya bir dur ya, bir şey yapma.
Benim sesim çıkmasın mı?
Senin sesin çıkmasın İrem. Kadanı alırım ne lan? Kadanı alırım diyor kadına. Dur bir dakika kadına bir şey.
Dur dur dur.
Ee, İrem Hanım çok teşekkür ediyoruz e, e, davetimizi kabul ettiğiniz için. En kısa sürede bekliyoruz sizi.
Gönderdi mi?
Hoş geldiniz bir tanelerim. Merhaba bir tanelerim. Aradınız, çağırdınız, geldim. Hoş geldiniz.
Lan çık git buradan. Çık git.
Oğlum ne diyorsun lan?
Oğlum İrem Derici buraya gelir mi ya? Yalan lan bu. Evliyadır lan bu, evliyadır. İrem Derici falan gelmez. Gelmez.
Yok ben Hacı Ahmet Ak.
Yok ya o da olamaz.
Cenan adı güzel.
Yok o da olamaz ya.
Gel buraya ya. Bacım kusura bakma, o biraz kafadan kontak.
Anam benim kafa da çok normal değil de yani. Bir sakin.
Allah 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 dokununca anladım, dokununca anladım.
Lan.
Ya
Vallahi İrem.
Sakin.
İrem Hanım, e, biz sizi bu kadar hızlı beklemiyorduk.
Benden hızlısı mezarda biliyorsun.
O kadar.
Allah Allah Allah. Onlara bak ya.
Herhalde ya. Ay bir keyifli.
Kız dur.
Çok da hazır cevap sevdim.
Aa, tabii. Yani
Vallahi bizi çok mutlu ettiniz ya gerçekten.
bir şey diyeceğim. Baran çağırdı, hemen geldim. Baran benim canımdır. Biz akrabayız Baran'la bu arada.
Ya onu niye söylüyorsun? O, o sürpriz değil.
Sen titreme, Allah'ın adını verdim size.
Sürpriz değil.
Bir dakika, e, e, siz de mi Hakkari'lisiniz?
Sürpriz değil. Yo. Ben İstanbulluyum kardeşim.
Sen İstanbul'un neresinden karşı?
Beyoğlu.
Ya bırak ya, uyduruyor ya.
Ya biz inanmıyoruz buna da tam nereden akraba oluyorsunuz?
Şimdi Baran benim halamın, kaynatasının, kız kardeşinin, eniştesinin, oğlunun ortanca çocuğu.
Bayağı yakınmışsınız ya. Ailenin içindenmiş Baran.
Ya kuzi, e, şimdi Uğur Tanca çocuğu dedin ya, o böyle küfür gibi oluyor. Onu, onu çıkart yani söylerken.
Sen ne, ne biçim konuşuyorsun ya? Sen benim ağzımda hiç küfür duydun mu ya?
Ne? Ben hiç duymadım sen. Bir kere duymadım.
Şu kadar senedir benim ağzımdan bir küfür çıkmış mı ya?
Yok.
Dünyanın, Türkiye'nin en kaliteli, en taze ağızlı kadınıyım ya.
Mümkünatı yok.
Taze.
Küfür etmem, argo konuşmam. Asla. Asla. Lütfen yani beni böyle akrabaların, hani böyle tanıştırma yani arkadaşlarına.
Hayır, hayır, hayır. Özür dilerim.
Küfür müfür yok. Öyle bir şey yok.
Tamam, özür dilerim.
Şimdi bir şey söyleyeyim. Ben, ne istiyorsun lan benden çağırdınız?
Ee, şey, biz bahar şenliğimizde acaba diyoruz, sahneye çıkar mısınız?
Beleşe.
Ya, yani çok paramız yok. Ben de bir yirmi lira çıkar.
Yol paramı verin, bir de bir sandviç bir şey verin, yeter bana.
Tamam, sandviç yaparız canım.
Tamam ama bir ricam var.
Ha, buyurun.
Dansçısız çıkmayacağım bahar şenliğine.
Dansçı.
Dansçı istiyorum.
Dansçı. Dan
Dansçı istiyorsun.
Dansçı istiyorum.
Dansçı.
Dansçı kim olabilir ki? Dansçımız var mı? Sen oynuyor musun?
Dansçı ya.
Kaldınız mı bana köpekler? Anadolu ateşini kaçırdım ama en güzelini aldım.
Sinop ateşi yanında bir tane.
Çok fena.
Oh. Hacım!
Çok fena. Ben o zaman şöyle mikrofonu vereyim size.
O zaman...
Neslimiz tükeniyor, azalıyoruz. Peki neden hep böyle biz üzülüyoruz? Yüreğini ortaya koyan kalmadı. Aşk meleği bunu açıklamalı. Üstüne düşüyorum, kendini çekiyor. Umursamıyorum, olay çıkıyor. Aşkta bir taraf erken bakıyor. Gariplik bizde mi, gidenler mi? Üstüne düşüyorum, kendini çekiyor. Umursamıyorum, olay çıkıyor. Aşkta bir taraf erken bakıyor. Gariplik bizde mi, gidenler mi? Senin benimle zorun ne sevgilim? Bu kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun? Açık açık anlat, sorun ne sevgilim? Neden şimdi yeni bir savaş başlatıyorsun? Senin benimle zorun ne sevgilim? Bu kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun? Açık açık anlat, sorun ne sevgilim? Neden şimdi yeni bir savaş başlatıyorsun? Neslimiz tükeniyor, azalıyoruz. Peki neden hep böyle biz üzülüyoruz? Yüreğini ortaya koyan kalmadı. Aşk meleği bunu açıklamalı. Üstüne düşüyorum, kendini çekiyor. Umursamıyorum, olay çıkıyor. Aşkta bir taraf erken bıkıyor. Gariplik bizde mi, gidenler mi? Senin benimle zorun ne sevgilim? Bu kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun? Açık açık anlat, sorun ne sevgilim? Neden şimdi yeni bir savaş başlatıyorsun? Senin benimle zorun ne sevgilim? Bu kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun? Açık açık anlat, sorun ne sevgilim? Neden şimdi yeni bir Başlatıyorsun. Senin benimle zorun ne sevgilim? Bu kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun? Açık açık anlat, sorun ne sevgilim? Neden şimdi yine bir savaş başlatıyorsun? Senin benimle zorun ne sevgilim? Bu kalbi kırıp kırıp neden parçalıyorsun? Açık açık anlat, sorun ne sevgilim? Neden şimdi yine bir savaş başlatıyorsun?
Ay ne güzel oldu. Çok güzel hareket diyenler. Bir diyenler. İrem Derici diyenler.
Bir şey diyeceğim.
Buyursunlar.
Ee, skeçte heyecandan bir kısmı unuttuk.
Evet.
Kalbimin tek sahibine söyleyecektin, onu atladık. Lütfen.
Doğru.
Bu muhteşem seyirciden o muazzam yorumunu esirgeme.
Dualar eder insan. Mutlu bir ömür için. Sen varsa her şey huzur.
Bu sahnedeki muhteşem adamlar benim arkadaşlarım. Özellikle Cenan'la Hacı çok yakın arkadaşım. Aşırı seviyorum bu adamları ve yaptığı sanatları. İyi ki iki yüzüncü bölümde beni konuk olarak davet ettiniz.
Ya sen baş tacısın.
İyi ki buradayım.
Çok teşekkür ederim.
Yani gerçekten benim için çok aşırı büyük bir gurur. Gitmeden de hani burada her çıktığımda bu şarkıyı bir söylüyorum ya, sanki söylemezsem başıma kötü bir şey gelecek gibi bir de.
Olmaz gibi.
Çok şükür bin şükür seni bana verene, yazmasın tek günümü sensiz kadere. Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Ne dağlar denizler engeldir sevene. Bu şarkı kalbimin tek sahibine, ömürlük yarime, gönül eşime. Bahar sensin bana gülüşün cennet. Melekler nur saçmış aşkım yüzüne. Melekler nur saçmış hacımın yüzüne.
Efendim, bizi kırmadı İrem Derici'ye kocaman alkışlar tekrardan.